on üç yıl boyunca çektiğiniz zorluklar ve intikam yeminlerine ne oldu? O ateş söndü mü yoksa söylesene bana. Dört gözle beklediğin intikam ve adalet artık seni rahatsız etmiyor mu Arjun? Ya bu savaş için şekil verdiğiniz silahlar? Çok hevesliydiniz. O silahları kullanma arzunuzdan vaz mı geçtiniz Arjun? Bu savaşı artık önemli bir savaş gibi görmüyor musun Arjun?
Evet Vasudev. Bu savaş çok önemli.
Neden böyle gerginsin o zaman? Ne düşünüyorum biliyor musun Arjun? Bişma'nın sana olan sevgisini mi düşünüyorsun? Zamanında hepinizi korumasını mı? Seni sürgünden getirdikten sonra sana bütün haklarını vermişti. Acharya Dron'sa en iyi okçu senin olman için Arjun, Eklavya ile Karn'ı okçuluk öğrenmekten mahrum ederek günah işlemişti.
Böyle olmuştu değil mi Vasudev? Bunların hepsini yapmışlardı. O zaman onları öldürmek hiç yanlış değil. Bu savaş yüzünden sadece benim değil onların da öldüreceği insanlar olacak. Ne gerek var?
Senin görevin burada savaşmak. Haksızlık ve adaleti birbiriyle kıyaslamak değil. Seni düşmanın değil. Sen kendi kendini zayıflatıyorsun Arjun. Senin tarafında her zaman hakkaniyetli davranmadı. Gel. Sana benim bakış açımı göstereceğim.
Kardeşin Yudhishthir'i görüyor musun? Kardeşin Bhim, Nakul ve Sadev, senin yeğenlerin, senin oğulların. Endişelisin Arjun. Onların içinde hayatlarını kaybedecek olanları düşünüyorsun. Kendini sorumlu hissediyorsun. Çünkü aslında kimsenin ölmesini istemiyorsun. Ama Arjun, içlerinden kaç tanesi senin kadar dürüst ve adil? Sana göre bütün masum insanlar ölecek, değil mi? Söylesene. Bunların hangisi masum, hangisi suçsuz? Eğer Yudhishthir saltanatın kendisine ait olduğunu düşünüyorsa, o zaman Duryodhan'ın hiçbir suçu yok. Duryodhan en büyük erkek çocuk, öyle değil mi? Duryodhan'ın kazandığı krallık için Yudhishthir'in kendi şansını tehlikeye attığı doğru değil mi? Eğer Duşasan Drupadi'nin kıyafetlerini çıkarma günahını işlediyse ve bunun abisinin emriyle yaptıysa, o zaman senin karının hakarete uğraması da büyük abinin emriyle olmuş demektir. Yetenekleri sayesinde üstünlüğünü kanıtlayan Karn'ken, Bhim'in ona durmadan arabacının oğlu demesi çok mu doğruydu acaba? Yudhishthir zar oyununun bütün kurallarını bilmesine rağmen yine de oynama teklifini kabul etmişti. Sence Yudhishthir burada hakkaniyetli mi davrandı? Söylesene Arjun. Hangi taraf adil? Hangisi haksız? Kim suçlu, kim masum? Hadi söyle.
Çok haklısın Vasudev. Her iki tarafta hem iyi hem de kötü olabiliyor. O halde ben ne yapmalıyım?
Görevini iyi anla Arjun. Çünkü sen hala adaletin ne olduğunu tam olarak anlamadın.
Doğru söylüyorsun. Her yanım tir tir titriyor ve kafam çok karışık. Kafamı dik tutmakta gerçekten büyük zorluk çekiyorum. Savaşın yaratacağı felaketi düşündükçe çok endişeleniyorum Vasudev. Hiçbir rezalet veya hiçbir çeşit intikam milyonlarca kişinin hayatının mahvolmasına değmez gibi geliyor bana dostum. Ben böyle bir yıkımı ve böyle bu denli büyük bir kıyımı asla kabul edemem Vasudev.
Gelişim her zaman yıkımla başlar. Yaratma kanununu anlaman için yıkım kanununu iyi bilmen gerekiyor. Küçük bir dal kopararak iki yeni dalın oluşmasına yardımcı oluyorsun. Yeni bir bitki büyütmek istediğin zaman önce onun dalından bir meyve düşmesi gerekiyor. Hindistan'ın yok olması konusunda endişelerin var. Ama belki de modern Hindistan'ın oluşması için gereken budur. Yeni bir ev yaparken eskisini yıkman gerekir Arjun. İşte böylece yenisi için yer açmış olursun Arjun. Bu acizlik bir asker için kesinlikle iyi bir şey değildir. Ayağa kalk, kendine gel ve kaldır şu silahını. Hedefine ulaşana kadar savaşmaya devam etmelisin Arjun.
Silahımı kaldırayım ama nasıl? Ben silahımı nasıl taşıyacağım Vasudev?
Silahımı savaşçı Bişma ile Acarya Dron'a karşı nasıl kaldırabilirim? Kaldıramam ki. Ben bunu asla yapamam. Nasıl Vasudev? Olan her şeye rağmen Kurular benim kardeşlerim. Biz hepimiz onlarla aynı kanı taşıyoruz. Ben onları öldürdükten sonra Indralok'u almam ne fark edecek ki? İnsanlar gelecekleri uğruna çok çalışıyorlar ve çocuklarının mutlu olması için uğraşıyorlar. Geleceklerini yok edecek ve çocuklarını öksüz bırakacak bir savaşa ne gerek var? Lütfen söyle bana, biz bununla ne kazanacağız? Şu askerlere baksana Vasudev. Acaba kaç tanesi evlerine sağ salim dönebilecek? Acaba kaç kadın hayatına eşiyle beraber devam edebilecek? Kaç çocuk babasız kalacak? Acaba kaç çocuk hayatı annesi değil de babasından öğrenecek? Görebiliyorum Vasudev. Biz bu savaşa girdikten sonra adaletsizlik daha da artacak. Sadece Kurular değil, Hindistan'ın tamamı yok olacak. Bugünkü kurallar geçersiz olacak. Gelecek bizden böyle şeyler mi bekliyor?
Çok mantıklı Arjun. Ama bir o kadar da saçma. Yok olacak olan nedir? Hangi üzüntüden bahsediyorsun? Ağaçtan birkaç tane yaprak döküldü diye bu kadar üzülmene gerek yok. Yapraklar ağaçlara hayat versin diye var Arjun. Dökülürse yenileri çıkacaktır. Aynı şekilde insanların yaşaması ve ölmesinin tek bir sebebi vardır. Toplumdaki huzur ve adaleti sağlamak için. Bugün toplum senden bu savaşı talep ediyor.
Söylemiştim. Yıkım bir toplumun gelişmesine sebep olur. Bugün farklılıklar ve açgözlülük toplumda bir zehir gibi yayılıyor. Yıllar önce Vedas tarafından sağlanan adalet bugün artık geçerli değil Arjun. Adalet yok olmuş durumda. Karn buna çok iyi bir örnek. Karn doğuştan şanssız biri aslında. Onun kaderi baştan belirlenmiş. Onun sosyal sınıfı yeteneklerini geliştirmesine engel. Toplum artık değişim istiyor. Yeni gelenekler talep ediyor. Ve hepsi bu savaş sayesinde mümkün olabilir. Bu savaştan sonra yeni oluşumlar göreceğiz. Bugün toplumu mutsuz eden sistem sona erecek. Gökyüzü ve toprak daha yağmur yağmadan kirleniyor. Ama aynı yağmur gökyüzünü ve toprağı temizleyebiliyor. İşte bu savaş toprağın uzun zamandır beklediği yağmur gibi Arjun. Saçma fikirlerini bir an önce kafandan çıkar ve hemen hedefine kilitlen. İnsanlığın tamamının iyiliğini düşün ve silahını kaldır. Ayağa kalk ve topluma değişimin olacağını anlat. Seni anlayacaklar. Gücünü kullanarak bu sistemi boz ve yerine yeni oluşumlar getir Arjun. Bu gerçek adalet.
Evet, seni gayet iyi anlıyorum Vasudev. Ama şu an benim içim hiç rahat değil. İçim şüpheyle dolu ve silahı elime almak bana gerçekten çok zor geliyor. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum bile. Ailemle savaşma fikrine bir türlü alışamıyorum. Nasıl yapabilirim? Sevdiklerime zarar verecek olmayı kabul edemiyorum ben. Dünya asla böyle bir yer olmamalı.
Sen benim yol gösterenimsin Vasudev. Sadece bu savaşta değil, hayatımda da öyle. Kalbimin de yol göstericisi ol lütfen. Ve ruhumun doğru yönde ilerlemesine yardımcı ol. Onlara karşı hissettiğim acıma duygusundan arınmamı sağlayacak bir şeyler söyle. Böylece ben de ben de bu ikileme bir son vereyim. Ve bu ızdırap da artık son bulsun.
Arjun, akan suyu elinde tutmak istediğinde bunu kesinlikle yapamazsın. Akan suyun içinde avucunu açtığın zaman ellerin ıslanır. Yumruk ego demektir. Ama avuç içi bağlılığın sembolüdür. Eğer kendini başkalarına yardım etmeye adarsan ancak o zaman gerçeğe ulaşabilirsin. Kendini ada Arjun.
Buna kendimi adıyorum Vasudev.
Tamam Arjun. Gerçeği öğrenmek istiyorsan eğer, o zaman önce sana gerçek hakkaniyet ve kaderle ilgili bilgi vereceğim. Hakkaniyet ve kaderin gizemini açıklayacağım sana Arjun. Ve insanoğlunun sonsuza kadar neleri uygulaması gerektiğini söyleyeceğim. Onlara hayatta neyin yol gösterdiğini de.
Şimdi sana vereceğim bilgileri çok iyi ve dikkatli dinlemeni istiyorum Arjun.
Söyle bana Vasudev. Gerçek ve hakkaniyet nedir?
Gerçek, hakkaniyet ve kader bizim düşüncelerimizin bir sonucudur. İkilemde olduğumuzda ve şüphe ettiğimizde gerçeği asla göremeyiz. Gerçeği ve kaderi çok mu öğrenmek istiyorsun Arjun? Söylesene. İnsanlar, hayvanlar, kuşlar, su, yaratıklar ve bitkiler nasıl yaratılmıştır? Nasıl meydana gelmişler? Nasıl yaşarlar? Peki nasıl ölürler? Ve öldükten sonra nereye giderler? Cevap vermeden önce çok iyi düşünmelisin. Çünkü senin merak ettiklerin bu soruda saklı. Cevap ver.
Vücutlarımızın bir de ruhu var. Nefes alarak vücudumuza hayat veririz. Vücudumuz güneş ışıkları sayesinde çalışır. Kan ve ilik gibi sıvılar sayesinde hayatta kalırız. Vücudun boş alanlarındaysa hava bulunur. Dolayısıyla vücudumuz beş element sayesinde oluşmuştur. Ama öldükten sonra yine bu beş element sayesinde yok olur.
Yani herkesin vücudu, senin, benim, Kral Bişma'nın ve Acharya Drona'nın vücudu savaşa oldukça dayanıklıdır. Ama bir noktada hepsi yok olacaktır. Sen neye bağlısın Arjun? Bu kadar güçlü vücuduna mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.